Gibi salçamızı kabanoza koydum. Biraz yağ koyacağız üstüne. Ağzını böyle güzelce kapatacağız. Böyle yayılsın. Bunu da koyacağım arkadaşlar. Hepsi koyacağım. Buzdolabıya koyacağım. Bidonki arkadaşlar rahattır onlar, bu zordur ya. Bunlar insan yani korkuyor, bozulur diye insan diyor ki bozulur. Normalde bidonki ne yağa gerek var ne tuza gerek var. Yani öyle bidondadır. Bunu dolaba da koymuyorum, hiç bozulmuyor. O bidondaki arkadaşlar. Bir kere tek eşim getirdi, bozuldu, o da tarihi geçmişti. Öyle diyorlardı. Diyor ki tarihi geçiyor, öyle bozuluyor. Yine güvenemiyoruz. Yine hazır olmak lazım. Bir kere böyle yaptım, hiç bozulmadı. Güneşe bırakmadım, daha bozulmadı. Ama diyor güneşe bıraksa daha güzel, yani daha iyidir diyorlar. Daha güvenli diyorlar. Onun için güneşe bıraktım ben. Böyle yağı her yere yayılsın, yayılsın arkadaşlar.
Hadi.
Nereye gideceğim? Neyse.
Böyle arkadaşlar yani yağ yayılsın güzelce böyle.
Bunny, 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 bunny,
Tamam bebeğim.
Yeah.
Kızım şunları da yap. Arkadaşlar şu bidonlar yani 5-6 ayda kalsa böyle bidonu hiç bozulmaz. Böyle alıyorum, çıkarıyorum, hiç bozulmuyor. Ama çok kolaydır. Hem tuzlamışlar. Yani buna tavsiye ediyorum. Buna aslında daha iyidir yani uğraşmazsın. İşte bu hazırı böyle uğraşıyor insan. Yani elime kadar gelse ben tenekeki almıyorum. Ben bu bidonda alıyorum. Eşim almış sağ olsun. O öyle almış. Ama dedim bir şey olmaz, bu sefer öyle yapayım. En az kaç sene yani 5-6 bidon böyle almışım. Çok memnun oldum. Tek bir kere yani bir kere tek dediğim gibi böyle aldık. Onu tarihi geçmişti. O bozuldu. Yani hiç yani bir zaman böyle hep güzel kalıyor içinde. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bize takip edin. Yorum atın. Böyle ağzını güzelce kapattım arkadaşlar. Bidonumu yani şunları yeni aldım. Ağzını güzelce yıkadım. Kabanozumu yıkadım. Sonra içine koydum. Öyle sık bağlayacağız, kaldıracağız, buzdolabıya koyacağım. Yani bunu arkadaşlar buzdolabıya da koymuyorum ha. Hiç bozulmuyor yani. O kadar bundan memnun kalıyorum. Çok iyi salçadır. Bak markası göstereyim size. Yani şu an bu bitmiş kalmamış. Bidonu yıkayacağım.
Her zaman bunu siz de alın. Yani siz bundan da alsa böyle uğraşırsın.